Öğretmenlik yaptığını düşünmüyorum açıkçası. Okulun adını hatırlamıyorum. <laughs> Bir şeyler varsa sorabilirsiniz. <laughs> Çok heyecanlıyım. Aşağıya sabrettim yazın. Ben hayatım boyunca fena anlamadım. Hiçbir zaman anlamadım. Hiçbir zaman da anlamayacağım. Herkese merhaba. Ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk YouTube videom ama şu an kırkıncı girişi falan çekiyorum. Hatta yarıya kadar geldim. Sonra bir baktım ki plana uymamışım. O yüzden baştan başlamak zorunda kaldım şu anda. Şimdi başlamadan önce söylemek istediğim bir şeyler var. Ben video çekmek istiyordum açıkçası ama hiç popüler bir konu gelmiyordu açıkçası. Yani izlenebilecek bir konu gelmiyordu aklıma ve çok da fırsatım olmuyordu. Sonra ben de düşündüm, dedim ki popüler bir konu seçeyim. Popüler bir konu Y K S. Buraya yazabilirim Y K S. Ben Türkiye beş bin üç yüz yirmi dokuzuncusuydum dilde. T Y T'de altmış altı yetmiş beş netim vardı. Y D T'de yetmiş üç yetmiş beş netim vardı. Çok büyük bir başarı sayılmaz bazıları için. Ama yani olabilir. Ben böyle yaptım. O yüzden çekiyorum şu anda. Sonra ne oldu? Sonra ben Cerrahpaşalı oldum bir anda. Hatta şöyle ki yani üçüncü üniversitede tutuyordu. Yani ilk sıradaki üçüncü üniversite tutuyordu. Boğaziçi tutmuyordu. ODTÜ tutmuyordu. Hacettepe tutuyordu. Sonra da Cerrahpaşa tutuyordu. Ben Hacettepe yazmak istemedim. Hacettepe'ye gitmedim. O yüzden Cerrahpaşa oldu bir anda. Nasıl oldu? Şimdi ondan biraz bahsedebilirim diye düşünüyorum artık yavaş yavaş. Önce birkaç tane çalışma taktiği vereyim. Kendi uyguladığım. Herkes uyguluyor olabilir bunları. Ben bunu, bu ilk söyleyeceğim Türkçe ve İngilizce için yaptım. Çünkü ben matematik, sosyal ve fen konusunda berbat olduğum için, sosyal konusunda da çalışacak bir şey olmadığı için sanırım. Ama sayısalım çok kötü. O yüzden onları da yapmadım. Her neyse, çok uzattım. Ee, mesela konuları veriyorlar size. Şöyle bir liste halinde. Bu herhangi bir şey. Böyle liste halinde ben yazmıştım böyle. Sonra üzerinden tik atarak ilerliyordum mesela. Bu konuyu hallettiysem tik falan filan. Bu şekilde ilerliyordum. Benim hedefim başlarda, en başta Balıkesir'de Necati Bey'de okumak istiyordum çok. Neden olduğunu bilmiyorum. Yani en başta ama bu tabii on birinci sınıftaydı artık. Çok iyi olduğunu falan duymuştum. Sonradan hedefim on ikinci sınıfa geçtiğimde dedim ki Bursa'da okuyacağım. Bursa'yı çok merak ediyorum. İşte Bursa çok güzelmiş. Orada okumak istiyorum falan. Artık Bursa istiyordum sürekli böyle. Hatta arkadaşımla geçen gün bir not buldum. İşte Bursa kazanacağız falan filan diye not almışız bir yere. Sonra biraz zaman... İkinci söylemek istediğim şey, mesela diyelim ki birinci konuyu bitirdiniz. Konuyu bitirir bitirmez test çözmek bence. İkinci bir konuya geçmeden test çözmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü test çözmezseniz isterseniz yirmi tane konuyu bitirmiş olun. Birincisini hatırlayamazsınız ya da ikincisini hatırlayamazsınız. Belki on dokuzuncuyu hatırlarsınız ama baştakileri hatırlayamazsınız. Onun için Ben test çözülmesi gerektiğini düşünüyorum ve bir de şöyle bir şey yapıyordum ben. Mesela birinci konu okey, hallettik, testini çözdük. İkinci konu öyle, üçüncü konu öyle. Üçüncü, dördüncü konudan sonra ben en başa tekrardan dönüyordum. Test çözüyordum mesela, birer test çözüyordum. Kaç soru olduğunu bilmiyorum. Birer test çözüyordum. Eksiğim varsa eğer tamamen konu aklımdan silinmeden, yani o eksik olan kısmım tamamen yok olmadan onu telafi etmeye çalışıyordum. Ve gerçekten işe yaradığını düşünüyorum ben. Anadolu Üniversitesi istiyordum. Ve yani hayatımda hiçbir şeyi o kadar çok istediğimi hatırlamıyorum gerçekten. Çıldırıyordum böyle. Birinci sınıfta ilk denemem olduktan itibaren on ikinci sınıfın son gününe kadar her netimi, e, şey yaptım, not aldım. Ve öncekilerle karşılaştırma fırsatı buldum bu şekilde. Ve bu insanın kendisiyle yarışmasına sebep oluyor bence. O yüzden bence iyi bir taktikti. O yüzden kullanılabilir diye düşünüyorum. Onun haricinde derse, em, dershaneye gitmiyorsanız eğer, ben gitmedim. E, kütüphaneye gitmeyi tavsiye edebilirim sanırım. Ben tek kişiydim yani annem, babam, bendik evde, ablamlar okuduğu için. E, ama ben kütüphaneye gidiyordum çünkü ev ortamıyla kütüphane ortamı asla aynı değil. Yani bir kere şöyle bir şey oluyor. Mesela telefonla sürekli oynayamıyorsunuz. Çünkü ders çalışmaya gelmişsiniz. Diyorsunuz insanlar, insanlar düşünebilir yani bu oynamaya mı gelmiş diye. Çünkü ben bazı insanlar hakkında öyle düşünüyordum. Telefonla oynamaya gelmiş, ders çalışmaya falan gelmemiş buraya diye düşünüyordum. İnsanlar hakkında öyle düşündüğüm için de kendim de bunu yapmıyordum yani. Onun haricinde muhabbet edemiyorsunuz. İstediğiniz gibi kalkıp gidemiyorsunuz. Gürültü çıkaramıyorsunuz. Yatamıyorsunuz. Ve bunun için bence kütüphaneye gitmek gerçekten mantıklı bir fikir. Şöyle, okulda biz deneme oluyorduk mesela hafta içleri. Ee, dilden on ikinci sınıfta dilden ikişer deneme oluyorduk. İşte T Y T oluyorduk bir tane. Ve ben ek olarak hafta sonunda dil testi çözüyordum. Dil denemesi çözüyordum yani. Bu da gayet faydalıydı bence. Deneme, yani kendiniz deneme çözebilirsiniz demek istiyorum. Mesela ben sekiz saat ders görüyordum lisede. Sonra iki saat kurs. Sonra bazen, yani çoğu zaman hatta oradan çıkıp, okuldan çıkıp üç dört dakikalık bir mesafede kütüphaneye gidiyordum servise. Kütüphanede inip hiçbir şekilde oyalanmadan tekrardan ders çalışmaya başlıyordum ve, ve saat belki sekize dokuza, hatta zaman zaman gece on bire kadar çalıştığım bile oluyordu yani kütüphanede. on birde kapanıyor zaten. O şekilde ders çalışıyordum sürekli. Ee, biraz kulağa biraz ağır gelebiliyor ve bence ağır aslında yani genç bir insan için, hayatının baharında bir insan için bence biraz ağır ama yani sonuçta bir hedefimiz var değil mi? Bir de şöyle güzel bir tarafı var. Ee, Dil açısından konuşayım. Ben dili yapabildiğimi fark ettikçe daha çok çözmek istiyordum açıkçası. Evet, ben bunu yapabiliyorum diye mutlu olup biraz daha çözmek istiyordum. Bunu da yapabildiğimi göreyim gibisine. Şimdi ben böyle konuşunca o çabuk atlatmış ya, zor olmamış gibi geliyor insana ama aslında öyle değildi. Yani ben, ablam bilir, çok fazla ağlıyordum yani. Gerçekten bir dönem özellikle çok fazla stres olmuştum. Sebebi de şu, bence dilde elli ellili netlere kadar gelmek belli bir temelin varsa kolay yani. Çok zor sayılmaz. Ama <clears throat> ki ben zaten altmış civarından başladım. elli altmış civarından başladım. Ama gerçekten ellili altmışlı netleri seksene çıkarmak dünyanın en zor işi gibi gelmişti bana. Ve artık diyorum ki tamam, hani yetmişe geldim tamam yani. Artık yetmişe geldiysem devamını da hallederim. yetmiş dörtte yaparım. yetmiş dört olmuyor galiba. Her neyse işte böyle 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 ilerlerim diye düşünüyorum. Artık seksene gelirim diyorum. Bekliyorum ama asla olmuyor. Ben artık böyle çok bunalmıştım. Yapamıyorum diye düşünmeye başlamıştım. Sonra çok fazla ağladım yani bu şekilde. Çok üzüldüm. Neden üzüldüm bilmiyorum. Aslında o, o zamanın psikolojisi yani yetmiş neyine yetmiyor ki. İnsan, insan biraz garip. Ben bazen stresli bir insanımdır. Arkadaşlarım bilir, gereksiz panik olduğum zamanlar olur ama ders konusunda böyle değildim yani. Hiçbir zaman böyle olmadım. Ben çok rahattım mesela. Lise, lise için sınava girdiğimde de çok rahattım. Elimi kolumu sallaya sallaya gittim yani. Çalışmıyordum da. Ama üniversite sınavı öyle değil tabii. O yüzden biraz stres olmuştum açıkçası. O ağlamamın sebebi de oydu yani. Stres olduysam ağlarım. T Y T'de dediğim gibi altmış altı yetmiş beş netim vardı. Şöyle söyleyeyim. Türkçe'de otuz yedi doğru üç yanlışım var. Türkçeden bahsedelim önce. Türkçe'de zor bir konu olduğunu, dil bilgisi açısından zor bir konu olduğunu düşünmüyorum. Yoktu çünkü. Yani bunu şöyle söyleyeyim. Eğer e, ilkokuldan itibaren Türkçenizle alakalı ciddi bir sıkıntınız varsa evet zor gelmiş olabilir. Ama ilkokuldan beri aynı şeyleri öğrendiğimiz için paragraf hariç e, çok da zorlanacağımızı düşünmüyorum ben. Zorlanacağınızı da düşünmüyorum. Zorlanan var mıdır? Belki de vardır ama yani bu tamamen insanın temeliyle alakalı bence. Çünkü düşünsenize yani yıllardır aynı şeyi söylüyorlar, söylüyorlar, söylüyorlar. İnsan bir şekilde yanlışlıkla bile öğrenir diye düşünüyorum ben. Bu insanların hoşuna gitmeyebilir söylediğim şey ama. İlkokulda öğrendiklerimizin haricinde birkaç tane daha püf nokta öğrendiğimiz oluyordu. Onun haricinde paragraf. Paragraf için hoca bize diyordu ki kırk soru çözün evde mesela günlük. Ben başlarda çözdüm. Birkaç hafta çözdüm galiba. Sonra bıraktım. Çünkü ya zaten şöyle bir iyi bir tarafı var. Dildeki e, paragraf sorularını çözdüğüm için ben Türkçedeki paragraf sorularını da zorlanmıyordum yani. Benim çok fazla paragrafta yanlışım çıkmazdı mesela. Çünkü İngilizce'de de aynı şeyin İngilizcesini görüyorsun yani. O yüzden ben biraz daha deneyimliydim paragraf konusunda.
Öyle öyle. Türkçe'de yanlış yaptığım sorulardan bir tanesi de dil bilgisiydi. <laughs> Diğer ikisini hatırlamıyorum. O yüzden hafif, yani yapabilsek bile hafife almamak gerektiğini düşünüyorum. Onun haricinde sosyale gelebilirim. Sosyalde on sekiz doğru, bir yanlış ve bir boşum var. Türkçe ve İngilizce haricinde benim hiçbir derste temelim yok. Sıfır denebilecek kadar temelle başladım. Ee, sosyal şöyleydi. dokuz on on birde sosyale dair bir şey bilmiyorum yani. İşte ne coğrafyasını biliyorum, ne tarihini, hiçbir şeyini bilmiyorum. Unuttum yani. Öğrenmedim, öğrendiğimde unuttum. Ee, on ikinci sınıfta coğrafya dersim vardı ve tarih dersim vardı. Coğrafyayı hoca iyi anlatıyordu evet ama benim harita bilgim falan yani gerçekten korkunç. Korkunç yani. O yüzden zaten anlamıyordum. Hoca bir de biraz ben gibi biraz hızlı konuşuyordu. O yüzden ne dediğini, ne dediğini de anlamıyorum. Anlamıyordum. Beni de çoğu insan anlamaz. Belki bu videoda çok fazla anlamadığınız yer olacak o yüzden. Onun haricinde tarih kısmı, yani tarih kısmını Necip Fazıl'da okuyanlar bilir. Eğer aynı tarihçi ise. Ee, hoca sadece anı anlat-, anlatırdı ve ben öğretmenlik yaptığını düşünmüyorum açıkçası. Yani kötü bir şey söylemek istemiyorum. Ama hayat dersi vermeye odaklıydı. Yani bence üniversite sınavına girecek bir öğrenciye şey dememek gerekir. İşte bunlar hayatta daha çok işinize yarayacak, işte bu konu, yani sınav konularını boş verin dememek gerektiğini düşünüyorum ben. Ama öyle yapmıştım. O yüzden benim tarih, tarihte de hiçbir şey öğrenmedim. Zaten bir de şöyle bir ders görüyorsun mesela. Pardon, iki ders. Ya zaten yarısından fazlasını da A Y T için öğretiyordu ki biz e, dil sınıfı, T M sınıfıyla birleşik derslere giriyorduk. Tabii adamın suçu değil bu, ikisini birden götürmek zorundaydı da. Matematik. E, şöyle bir kanı var. Dilciler matematik yapamıyorlar. Matematik yapamadıkları için dile gidiyorlar falan. Evet, ben matematik yapamıyorum. Hayatım boyunca matematiğim hiçbir zaman iyi olmadı. Ama bunun benim dili seçmemin sebebi bu değildi. Ben dili sevdiğim için dili seçtim. Aslında tuhaf bir şey. Yani çünkü internette okuduğuma göre Türk, e, dilin iyiyse eğer matematiğinin de iyi olması gerekiyor. Bunlar doğru orantılı ilerlemesi gerekiyor. Ama benim öyle değildi. Ben hiçbir zaman matematiği sevmedim. Matematiği sevmediğim için de hiç çalışmadım. Çalışsaydım yapar mıydım? Bence kapasitem vardı. Yapabileceğimi düşünüyorum ki yani hiç çalışmamış halime sadece, sadece tek gördüğümüz ders, yani on ikide bir tane işletme dersimiz vardı. Orada soru çözüyorduk. Hocayla birlikte de değil yani. Bilemezsin hocaya soruyordun. Ben çok da aşırı sormuyordum herhalde. Soruyormuşumdur belki de.
Bu on buçuk net yapmışım sanırım. Bu on buçuk netinde hiçbirisi formül veya başka bir şey gerektiren soru değil. Parmak hesabıyla yapılmış sorular hepsi. Zaten bir kısmı çerez diye geçen sorulardan galiba. Onun haricinde on bir doğru iki yanlışım var demiştim galiba. Fen. E, fen hayatım boyunca feni anlamadım. Hiçbir zaman anlamadım. Hiçbir zaman da anlamayacağım. Sınav haricinde de işime yaradığını, işime yarayacağı zamanlar oldu ama onları da yani binde bir olmasa da olur diye düşünüyorum benim açımdan. İki doğru bir yanlışım varmış. Dil, on birinci sınıfta biz gerçekten sağlam şekilde başladık dile ve benim gerçekten dile ilgim vardı. Ama ben yabancı dizi falan izlemezdim yani, yanlış anlaşılma olmasın. Herkes öyle diyor ya, yabancı dizi izliyordum çok işe yaradı falan. Biz on birinci sınıfta dile başladığımızda önce konuları hallettik. Yine ben listeleme yöntemiyle konuları yine iler, e, tik atarak ilerledim. Önce konuları hallettik. Mesela birinci konuyu çözüyorduk, test çözüyorduk. Sonra ikinci konu, sonra tekrar test, üç tekrar test. Sonra ben kendim, zaten kendim yapmama çok fazla gerek kalmıyordu. Hoca test verdiği için bize. on birinci sınıfın sonunda deneme oldu galiba. beş, beş tane falan deneme vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü ben bunları bir liste yapmıştım, oradan biliyorum yani. Ben altmış, altmışla başlamıştım. Sonra elliye düştüm. ellinin altına hiç düşmedim ama yani hep böyle elli altmış küsurlardaydım. Sonra bir yandan da dur kelimeye sonra geleyim. Sonra on ikinci sınıfa geçtik. on ikinci sınıfta yine ben altmış küsurlardaydım. altmışın altında bir ya da iki defa en fazla düşmüşümdür. Onun haricinde hep yetmişe gitmeye çalıştım. yetmişe ilerlemeye çalıştım. seksene gitmeye çalıştım sonra bir süre falan. Hmm. Böyle çok fazla deneme oluyorduk bu şekilde artık. Yani hani konuları hallettik. on ikinci sınıfın başında küçük bir konu tekrar da yapmış olabiliriz unuttuğumuz için. Sonra on ikinci sınıf boyunca sürekli deneme olduk. Sürekli kelime çalıştık. Çok fazla kelime çalıştığımızı iddia edebilirim. Advanced e, vocabulary'e çok fazla çalıştık yani. Nasıl yaptık? Bizim Cesur Öztürk diye bir kitabımız vardı. E, bilenler bilir. Kitabın adı Cesur Öztürk değil. Yazarın adı Cesur Öztürk sanırım. Ben buraya boşluk açayım. Şuraya, elimde böyle yapamıyorum. Şuraya e, kitabın resmini koyarım. E, ondan ilerliyorduk. Kitabın bir kelime kısmı vardı. E, on kelime mesela öğreniyorduk. Sonra e, o on kelimeyi öğrendik diyelim. Tabii bunun sayısı değişiyordu. on kelime az oldu biraz ama on kelime öğreniyorduk. Sonra öteki hafta hoca bununla ilgili bir quiz yapıyordu. Sonra o günlerde yine bir on kelime daha öğreniyorduk. Yine tekrardan quiz oluyordu falan. Her hafta quiz oluyorduk bu şekilde. Kelime quiz'i. Boşluk doldurma, Eşleştirme, kelimenin Türkçe karşılığını yazma, Türkçe kelimenin İngilizce karşılığını yazma şeklinde bu şekilde sürekli bir quiz halindeydik her hafta. Ve ben gerçekten kelime çalışıyordum. Kelime çalışmasaydım kazanamazdım herhalde. Yani soru çözmek de bitmiyor. Çünkü soruyu ne kadar anlarsan anla, arada iki üç kelimeyi anlamadığın zaman, ciddi kelimeleri anlayamadığın zaman özellikle de çöp yani. <laughs> Soruyu anlamanın bir manası olmuyor o zaman. Artık son aylara geldik on ikinci sınıfta. Ve ben sürekli test çözüyordum. Hoca, hoca bize sürekli test çözdürüyordu ve sürekli deneme çözüyorduk. İnanılmaz bir deneme çözücü olmuştuk artık yani. Hatta yan sınıfın böyle duvarına vurardık. Biz deneme çözeceğimiz zaman onların da müzik falan dinleyesi gelirdi böyle son ses. Çok sinirlenirdik, inanılmaz sinirlenirdik ama onlar sayesinde galiba biraz biz e, yani zorluklarla <laughs> baş etmeyi öğrendik diye düşünüyorum. Okulun son haftalarıydı. Yani artık böyle Ramazan'dı sanırım. Ve herkes gitmişti. Hiç kimse kalmadı. Yani arkadaşlarımızın hepsi gitmişti neredeyse. Birkaç kişi vardı mesela diğer sınıflardan. Onlar da test çözüyordu sanırım okulda kalıp. Yani büyük bir çoğunlukta yurtta kaldığı için okulda herkes evine gitmişti. Kimse okula gelmiyordu. Ama biz dil sınıfı eksiksiz olarak sürekli okuldaydık. Yani sürekli dediğim şöyle, derslerin olduğu günler mesela salı cuma mıydı? Öyle bir şeydi. Okula gelirdik ve deneme olurduk. Geri giderdik eve sonra. Deneme olmak için okula geliyorduk yani. İnsanlar bıraktığı zamanlarda. Sonra ben tabii evde de deneme çözüyordum. Haftada dört beş deneme çözdüğümüz oluyordu herhalde. T Y T'lerden bahsetmiyorum bile. T Y T denemeleri kısmını atladım herhalde ben. T Y T denemesi de çok fazla çözdük okulda ortak olarak. Şimdi yavaş yavaş sona geliyorum. Ee, sona gelmeden önce teşekkür etmek istediğim biri var. Ee, Zeliha Hocam. Onu çok seviyorum. Buradan ona teşekkür edeyim fırsat bulmuşken. Çünkü dil hakkında çok fazla konuştum. Ee, arkadaşlarım da bana katılacaktır yüzde yüz eminim. O olmasaydı, eğer başka bir İngilizce öğretmenimiz olmuş olsaydı hiçbirimiz şu an olduğumuz yerlerde olamazdık. Eminim ki daha kötü yerlerde olurduk. Bundan yüzde yüz eminim. Çünkü sınıftaki huzuru başka, bilmiyorum, ben hayatım boyunca hiç böyle birine rastlamadım. Sınıfta bir huzur sağlayabilecek birine rastlamadım. Bu denli bir huzur sağlayabilecek birine ve yani gerçekten huzurlu olmak, mutlu olmak, eğlenmek önemli ders çalışırken ve öğrenirken. Yani o yüzden teşekkür etmek istedim. Şimdi artık videoyu bitiriyorum. Bitirmeden önce eğer unuttuğum bir şeyler varsa açıklama kısmına mutlaka ekleyeceğim diye düşünüyorum. yüzde doksan ihtimalle bir şey unutmamışımdır. Unuttuysam muhtemelen onları yazmayı da unuturum. Eğer bir şeyler sormak isterseniz sorabilirsiniz. İlk videom olduğu için e, sandalyem çok fazla sallanıyor öncelikle. Onun için özür dilerim. Duramıyorum üstünde. Yani alışkın değilim bu kadar uzun oturmaya galiba. Ve sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz. E, <laughs> çok heyecanlıyım. E, diğer bir videoda da okulumla ilgili konuşmak istiyorum. Eğer merak ediyorsanız tabii.
Yani bir de bölümümle alakalı konuşabilirim. Konuşmayı severim. Becerebilirsem konuşacağım. Tam bir Türk'üm, vedalaşamıyorum. Şimdi artık sona geldim. Tamamen kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten buraya kadar sabredebildiyseniz aşağıya sabrettim yazın. Çok teşekkür ederim. Ee, hoşça kalın. Teşekkürler. Bay bay.